Bak şimdi.
Hah.
Evet, kameradasınız.
Şuradan tutuyorsun bak. Hiç ellemiyorsun tabancasını. Heh.
Sakın bana getirme bak. Seni kameraya alıyorum.
Oralara gitme, oralara gitme. Bizim bahçeye. Heh.
Suluyor.
Evet. Barış ne yapıyorsun? Bir anlat bakalım.
Görüyorsunuz.
Evet. Takipçilere ne söylemek istiyorsun?
Bahçe suluyorum de.
Bahçe suluyorum.
Babaannenin çimlerini. Barış.
Babaannen, babaannemin, babaannemin bahçesini suluyorum de.
Arada bizi de sulayacak. Evet.
Babaanne bahçe suluyor.
Evet. Kamerada babaanne de çıkıyor artık.
Heh.
Gördüğünüz gibi Barış'ın babaannesi de artık meşhur olacak. <laughs>
Bak bak oralara değil annem, bahçeyi sula, bahçeyi.
He bahçe.
Bahçeyi sula. Tabii oraları niye suluyorsun?
Ben sulurum, sana soracağım.
Şöyle bak şuralar domates. Bak do- domateslerimiz var.
Oo, neler ektiniz?
Ondan sonra biberlerimiz var. Gördün mü?
Evet ben yapacağım.
Çimlerimiz var. Şöyle tut, şöyle. Heh. Bak duvara git yani.
E, duvara gitsin duvara.
Boşa suluyorsun. Boşa ama oluyor o zaman. Heh.
Bitmez ki su.
Heh?
Su bitmez ki.
Bitmez ama para biter. Para çöküyor. Anladın mı? Ya. Heh. Çimlerimiz çıksın. Çimlerimizi sulayalım. Çimler çıksın. Duvarda bir şey yok mu?
Barış burası ne olacak ya sana? Yeşil saha mı olacak?
Evet. Ne olmuş?
Takipçilerine anlat biraz. Burayı sulayarak ne yapacaksın?
Bak şuradan şöyle tutarsan Barış. Bak.
Futbol için yeşil saha mı yapıyorsun?
Barış şuradan da tutarsan o bir eline. Bak şuradan tut. Şuradan tut. Heh. O zaman duvara gitmiyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi bahçemizi suluyoruz. Bomba, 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 bomba.
Heh. Aferin benim oğlum. Heh.
Pembe, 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 pembe.
Barış, bahçe sulamanın bir tekniği var mı?
Var böyle. Ve daha iyi yap.
Ne yapıyorsun böyle atış gibi sanki?
Arara.
Anneciğim ev, evi sulamayacaksın anneciğim. Tarla şey bahçeyi sulayacaksın.
Yarısını orayı suluyor, yarısını burayı suluyor, yarısını orayı. Kapatıyorum o zaman.
Ne?
Kapatıyorum o zaman.
Niye?
Ama güzel sulamıyorsun.
Barış oyun oynuyor sanki.
Ben biraz da şu şey tutalım. Şeyler gitsin.
Aa.
Ekmekler. Sulayacağım da. Hı?
Barış.
Evet arkadaşlar, şimdi yapıyoruz hala.
Kapatayım mı artık?
Bayağı bir var.
Bak annem ne diyor bak.
Barış.
Evet arkadaşlar. Ben de bu kadar. Hadi.
Evet arkadaşlar, ben bugün videoyu bitiriyorum. Bye.
Teşekkürler ederim.